Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğukaan. Ne zamandır kanalda birkaç arkadaşımız yorum yapıyordu. Uçak yapar mısınız, drone yapar mısın falan diye. Ben internette biraz araştırdım. Uçak yapmak için e, hafif motorlara ve devreye falan ihtiyacımız var. Bu da epey maliyetli bir iş. E, motorlar bildiğimiz motorlardan değil, hafif motorlardan. Onun için o epey biraz masraflı. Onu ilerideki zamanlarda yapmayı düşünüyorum. Ama bu arkadaşlarımıza teselli niyetine basit bir uçak yapacağım. Bu uçak uçmuyor, sadece süs amaçlı. Bunu internetten buldum ama çok hoşuma gitti. Hani gördüm böyle. Güzel bence. Bunun yapımını göstereceğim. Bunu yapabilmek için gerekli olan malzemelerimiz şöyle beş adet tane çubuk. Bir tane ince çubuk. Bu ince çubuk yerine kalın çubuk da kullanabiliriz. Fark etmez. Ama ince çubuğun daha güzel görünüşü oluyor. iki tane şiş lazım. Bir tane oyuncak arabalardan çıkan motor. Bir tane bir buçuk volt kalem pil. Bir tane anahtar. Bu anahtarı oyuncak arabaların içinden falan sökebilirsiniz. Olmazsa da büyük anahtarlardan kullanırsınız. Biraz kablo lazım. İki tane de şöyle e, boncuk gibi şeyler lazım. Boncuk yerine düğme de kullanabilirsiniz. Yani fark etmez. Herhangi bir şey kullanabilirsiniz. Malzemeleri gösterdikten sonra şimdi yapımına geçelim. Öncelikle motorumuzu alalım. Ardından anahtarımızı. Şöyle havyamızı alıp motorumuza bir kablo lehimleyelim. Herhangi bir kabloyu. Motorumuza lehim yaptıktan sonra kablonun diğer ucunda anahtarımıza lehimleyeceğiz. Anahtarımızda gördüğünüz gibi üç tane ayak var. Aslında bu biraz büyük olduğu için altı tane ayağı vardı. Ama bunlar gereksiz olduğu için ben üç ayağını büktüm. Şöyle anahtara baktığımızda bu kabloyu ya sağdaki ya da soldaki ayağa lehimleyeceğiz. Diğer kablomuzu da orta ayağa lehimleyeceğiz. Yani bunu lehimlerken bir kabloyu sağa bir kabloyu da sola lehimlemeyin. Öyle lehimlerseniz anahtar görevi görmez. Hep çalışır. Ben küçükken hep öyle lehimliyordum. Sonra çalışmıyor diyordum. Hep bozuk diyordum. Yani siz o duruma düşmeyin diye dedim. Şimdi lehimi yapalım. Anahtara lehim yaptıktan sonra bir tane daha kablo alıyorum. Bu kabloyu dediğimiz gibi orta ayağa lehim yapacağım. Motoru kabloyu lehimledikten sonra pilimizi alacağız. Pilimizin bir ucuna şu kabloyu, bir ucuna da anahtardan gelen kabloyu lehimleyeceğiz. Evet, biraz zor oldu ama lehimi yaptım. Şöyle deniyorum çalışıyorum diye. Evet, gördüğünüz gibi çalışıyor. Kapatıyorum. Ardından iki tane çubuk alacağım. Buna dil baskı çubuğu deniyor. Medikalcilerde satılıyor. Ardından sıcak silikonu motorumuzun şu kenarlarına sıkıp dil baskı çubuklarımızı yapıştıracağız.
Sonra şuralar ayrılmadan şurayı esnetip şuradan birbirine yapıştıracağız. Yapıştırırken şuranın ayrılmamasına dikkat edin. Şöyle. Silikon kuruduktan sonra pilimizin etrafına sıcak silikon sıkıp şöyle şu araya yapıştıracağım. Pilimizi yapıştırdıktan sonra anahtarımızı şurada bir yere yapıştıracağız. Silikonlar iyice kuruduktan sonra iki tane daha çubuk alıyorum. Bundan önce şu motorun üst kısmına sıcak silikon süreceğim. Ardından bir çubuğu tam ortasına gelecek şekilde yapıştıracağım. Alt tarafına da aynısını yapacağız. Sonra çöp şişlerimizi alacağız. Çöp şişlerimizi tam şu araya uyacak şekilde altı tane keseceğiz. İlk başta şöyle bir tane rastgele kesiyorum. Ardından şöyle bakıyorum. Şurada biraz daha boşluk var. Biraz daha keseceğim. Evet, şimdi uydu. Tam bundan beş tane daha keseceğim. Kestikten sonra şu uçağın kanatlarından tam şuralarda bir yerlere şöyle sıcak silikon sürüp tam onun üst tarafına da sürüp çubuklarımızı yerleştireceğiz. Şöyle ucuna silikon sıkıp da yapıştırarak yapabilirsiniz. Öyle. Diğer tarafa da yapacağım aynısını. Dört çubuğumuzu yapıştırıp iyice kuruduktan sonra şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi e, sapasağlam oldu. Şu biraz yamuk olmuş ama olsun. Ardından iki tane çubuğumuz kalmıştı gördüğünüz gibi. Şu uçağımı ters çevirip şuraya sıcak silikon sıkacağım. Sonra bu çubukları şöyle hafif çapraz şekilde böyle tutarak kurumasını bekleyeceğim. Şöyle göstereyim. Bazı arkadaşlar eminim ki şöyle diyecek. Bu ne işimize yarayacak? Uçmuyor etmiyor. Arkadaşlar illa uçmasına gerek yok. Odanızın köşesine koyarsınız. Bence çok güzel bir şekilde durar. Sizin yaptığınız yani el emeği var üstünde sonuçta. Evet arkadaşlar, iki üç dakika beklemeden sonra ayakları iyice kurudu. Ardından boncuklarımı alıyorum. Dediğim gibi boncuklar yerine düğme falan da kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bu boncuklarımızı ayaklara şöyle yapıştıracağım.
Ayakların kurumasını beklerken bir tane daha çubuk alıyorum. Bu çubuğu şöyle hafif eğik olarak keseceğiz. Küçük bir şey keseceğiz şöyle. Boyu fark etmez. Evet, bunu kestikten sonra şöyle ayaklara bakıyorum. Evet, ayaklar kurumuş. Ardından üst tarafını çevirip bunu şuraya şöyle yapıştıracağım. Evet, kanada yapıştırdıktan sonra şöyle uçağa bir bakayım. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel oldu bence. Şöyle ayaklar falan. Ardından şu ince çubuğumuzu alalım. Bu ince çubuk yerine şöyle kalın çubuğu yarısını keserek bunun gibi ince çubuk elde ederek de yapabilirsiniz. Bu ince çubuktan şöyle, e, birazcık keseceğim. Boyu yaklaşık olarak bir parmak kadar falan. Bunun tam ortasına bir tane delik atacağız. Evet, motorun ucu girene kadar bu deliği atacağız. Evet, giriyor. Buna da az bir şey sıcak silikon sıkıp motorun ucuna takacağım. Evet, bu kadar. Çalıştırınca ha, evet, çalışıyor da şöyle göstereyim arkadaşlar. Bence çok hoş oldu. Şöyle çok tatlı bir uçak oldu bence. Şöyle göstereyim yandan falan da. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın ve benim yapmamı istediğiniz bir deney varsa yorum kısmına yazmayı unutmayın veyahut da açıklamadaki Facebook sayfamız linkinden ulaşarak bana mesaj atarak söyleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben yaptım bu kadar, sıra sizde. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.